12 Mart Salı gününden herkese selamlar. Bugün Borsa İstanbul yine negatifti. Her şeyi konuşacağız bu videoda. 9069 seviyesinde, yani 9000'in üstünde pozitif bir şekilde kapandığımızı net bir şekilde ifade edelim. Bu bizim için olumlu. Dolar TL 32.05 spot kuru fiyatı. Ons altında bugün ABD'nin enflasyon verisi vardı. Bir tık yukarı geldi. Bu da sınırlı varlıkları ve borsaları negatif bir şekilde etkiledik. Hafif kar satışları söz konusu, eksi 1,25, 2155 dolarlarda kapattı. Bugünkü sektörlere baktığımızda tasarruf, finansman, destek hizmet, teknoloji, ürün ticareti, spor ve bankacılık tarafında pozitif durumlar söz konusuydu. Varlık yönetimi, faktörü, giyim, tekstil, parakendeciliği, aracı kurum, turizm tarafı da negatif etkilenen sektörlerde. Bugün Vestel, Karsan, Akv'ye, Bera, İşCTR olumluydu. Olumsuz da Miatek, Kordsa, Kozal, İşmen ve İpek hisseleri vardı. Şöyle bir hacime baktığımızda her geçen günkü daha da azalan bir hacmi görüyoruz. Biliyorsunuz ki bu hacim düşüklüğüyle birlikte gelen düşüşlerde aslında bunun habercisiydi. Bunları konuşuyorduk. Bununla birlikte bugün Gedik'in 2 milyar TL'ye kadar alımlar oldu. Dün de Gedik'in çoğu hissede alımları olduğunu konuşmuştuk. Gedik, Bank of America ve Ak Yatırım alıcıydı. Satışlarda ise TEP, Yatırım Finansman ve Garanti vardı. Gedik bugün ne aldı? Doğaç aldı, Akbank aldı, Garanti ve Anadolu Efes aldı. Sattıklarında ise NKI, Coca-Cola, PSGYO ve Froto vardı. Bu da Gedik'in Inveo, Gedik, Tüpraş, Türk Hava Yolları diye giden takas verisi olduğunu konuşabiliriz. Peki sıralı listelerde bugün baktığımızda bu hafta, yani iki günün getirisi bize neymiş bakalım. The Gate, Cansa, QNB Finans Leasing, BRMN, Alves, Mogan, Art, MS, Gerel, DSPC, Dogup, Soda Sanayi, Sodasan, Kent, Kaplan, Uzerbi, AKFG gibi hisse senetleri %20'ye yakın, %20'den fazla yükselişleri yaşadı. Negatiflerde ise kimler varmış onlara da bakalım. <clears throat> Evet, negatiflere baktığımızda da en kötü olarak Fonet. Yani geçen hafta komple zaten yorumlamasını yaptık. MM Jas, Yayla, Obams, Kervan, Klimasan, Icux, Sky LP, LMKDC hisseleri %10'dan fazla düşüşlere gebe oldu. Bunları da konuşmuş olalım. Evet, Borsa İstanbul'da biliyorsunuz 9000 doların üstünde kalmamız gerekiyordu. Bunun üstünde kaldık. Hiçbir problem yok. Hatta hareketli ortalamasının bir tık da üstündeyiz. Gayet iyi. Burada 8973'e karşı işte bir destek alanıydı. Oralara bir spike attı ve gerisin geri bir alım gerçekleşti. Ufak da olsa hareketli ortalamanın üstünde kaldığımızı konuşabiliriz. Bir problem yok. Burada izlediğimiz bir yükselen trendimiz vardı. Bu trende temas edip tekrardan bir düşüş olma söz konusuydu. Bu da gerçekleşti hafifçe. Arkadaşlar hacim düşüyorsa, alımlar biraz kısıtlıysa ve Trendin oralarda yine hacim gelmiyorsa düşüşler tekrarlanabilir. Bunu unutmayalım. Dolar TL tarafında yükseliş olmasına rağmen bunların olması da ayrı bir parantez açılıp düşünülmesi gereken yerdir. Ya düşünüp ne yapacağız derseniz tabii ki yapacağınız bir şey yok. Yani borsada olan borsada kalır arkadaşlar. Las Vegas gibi düşünebilirsiniz eğer bu yapınız varsa. Burada biz dolar bazında bir beklentimiz vardı. 200 dolarlara kadar inme olasılığımız söz konusuydu. Tabii ki burada 270 dolarların bir konsolidasyonu çok önemli. Buralarda konsolide olup eğer yukarılara atım, bir hacim, bir alımlar gelirse bir problem olacağını düşünmüyoruz ama buralar kaybedilirse 200 dolarlara kadar aşağı geri çekilmeler hedef olarak verecektir bize. Asıl yani 1,5 aydır beklentimiz de tam olarak buydu. Şu an buraları izliyoruz. Buralarda da bir problem yok açıkçası. Evet. S&P ABD tarafı pozitifti şu an. Bitcoin'de 71.650 hafif geri çekilme. Ons altında işte bir geri çekilme söz konusu. 2155 seviyeleri bence gayet iyi. Aşağı düştükçe o kadar sevinmemiz lazım. Yine gümüş tarafı aynı şekilde bir düzeltme söz konusu. Bir problem yok. Evet, genel hisse senetlerimize bakalım. Her gün baktığımız hisse senetleri. Paseo'da bugünkü 61.55 seviyesi korunmaya çalışılmış. 61.35'te kapatmış. Çok çok önemli. Bu yapıdayız şu an. Buraya bakalım. Bunun gibi bir burada da bir wolf oluşturmuş ha. Wolf formasyonu gibi. Buraya bir sağ omuz çizecek mi? Bu çok önemli. Eğer sağ omuz çizmezse de geri aşağı düşmeler söz konusu olabilir. Endeksle birlikte bunu da izleyeceğiz. Şu an için hala negatif 66.75 üstünde bir kapanış yaparsa pozitif olur. Şu an şunu izleyeceğiz. 67 yukarıda, 61.50 altta. Bu şekilde izleyeceğiz. Eğer aşağılara düşerse diğer range'e bakacağız. Birleşim Mühendislik 29.50 yukarıda, aşağıda da 26.72 var. İzleyeceğiz. Bunu da negatif bir şekilde devam diyoruz. ARDYZ, yani teknoloji tarafı benim için bence, ya da şöyle söyleyeyim, bence bitmiş olduğuna inanmıyorum. Yani bu 3 yapay zekalar, bakın buradan tekrardan bir geri dönüşüm aldı. Bizde de bunun alacaktır. X bilişime de şöyle bakalım hazır. Bunu, evet, burada da herhangi bir problem yok. Gayet iyi bir şekilde devam ediyor. Hiçbir problem yok. Ya burada söneceğine inanmıyorum. İskontolu olduğunu düşünüyorum. Yükselişlerin devamının geleceğine de inanıyorum. ARDYZ tarafında şu an için negatif. Tekrardan pozitife geçme yeri 52 seviyeleri. 52'nin üstüne ne zaman atarsa o zaman hissede pozitif olarak bakacağız. Ha, bu aşağı inerse bizim alım yerimiz de aşağı inecek. Yani hareketli ortalama da aşağı ineceği için çok çok önemli değil. Buralardan bir temas alıp yukarı giderse de bizi sevindirir. Ya yolumuza bakarız. Sonraki yolda ARDYZ tarafında 85 belki 90, artık nereden inecekse oraların fiyatlarını bize verecek. İzliyoruz ARDYZ tarafında. Şu an için negatif.
VBTYZ'de de aynı, yani uzun vade haftalıklarda bir problem yok. Hatta yukarı formasyonlar gösteriyor ama şu an için bu kar satışını günlük ve kısa vadelerde bize gösteriyordu. Bunu konuşmuştuk. Şu an için bu düzeltmeye girdi. Hala pozitif, onu söyleyeyim. Bakın ARDYZ negatif ama bu hala pozitifliğini koruyor. 39.50 üstünde kaldığı sürece de herhangi bir problem yok. Buradaki yükselen trendi kırıp aşağılara gelmek isterse burada 37, yukarıda da 42.50 seviyeleri var. Bu range'de izleyeceğiz. Evet, yine Escom burada bir düzeltme yaşadı. Bu düzeltmeyi doji ile tamamlamış. Umarım bu düzeltmeyi bitirmiştir ve düşen trendi kırıp burada yukarılara doğru bir hedef alır. 88 yukarıda, 86'da izliyoruz Escom tarafında. PC iletişim hadi yavrum gidiyorum dedi. Gene aşağılara gitmiş. Büyük bir satış, büyük bir geri çekilme. Fiili dolaşım oranı evet düşük. Yani buralarda sürüyorlar tahtayı net bir şekilde, o şekilde söyleyelim. Şöyle dolar pozisyonuna baktığımızda PC iletişim belki bize daha iyi bir şey verir mi? Yok. Verdiği bir şey yok. Hala bu düşen trendi kırmış gibi yapmış. Hiçbir şekilde kıramamış, devam etmiş. Burayı izliyoruz arkadaşlar. Dolar bazında da. Evet. Yani sadece dolar bazında bile yani şunu bile yapsak, düşen trendi bile kırmasa, evet, %25'lik potansiyel var. Bakacağız. Evet, MOBTL tarafı burada 7.18'in üstüne tekrardan kapatırsa pozitife döner. Yine bir doji mumla kapatmış. Yani trendin dönüş mumudur doji. Yukarıdaysa, tepedeyse muhtemelen düşecek. Aşağıdaysa da muhtemelen, yani olasılıkla yukarıya çıkma olasılığı var. Hacim de düşük. Bakalım toparlayacak mı? Fonet işte geçen haftalarda konuştuk. Düşüşlere devam ediyor. Taban taban gidiyor. Normal. Şu an için devam. İzliyoruz. Kafein tarafı da aynı şekilde yine sevdiğimiz bir hisse senedi. Burada düşen bir trend var. Bu yapıyı izleyeceğiz. Tekrardan burada 161 üstüne atarsa pozitif, aksi takdirde buralara doğru geri çekilmeler söz konusu olacaktır. Nerede gireceğiz değil mi? Hani bu da önemli. Önce bir düşüş bitmeli. Tekrardan hareketli ortalama üstüne attığında düşünebiliriz. Şu an için beklemediğiz kafein tarafı da. Smart da yine aynı şekilde hala pozitifliğini koruyor. Burada 54 altında kapanmadığı sürece hiçbir problem yok. Yukarıda 57, aşağıda 48.70 olarak izleyebilirsiniz. Ne gariptir ki Link de aynı şekilde pozitifliğini koruyor. 400 altına kapanmadığı sürece hiçbir problem yok. Trendde kalınabilir. Ama bence çok çok düzeltme isteyen bir hisse senedi bakacağız. Enerjisa güzel indirdiler bunu. Yani bence fırsattır. Böyle bir yapı da var. Bence güzel ama bunu tekrardan pozitife geçebilmesi için 59.30 üstüne kapanış yapması lazım ki siz orta vade pozisyon alabilin. Aksi takdirde 57.50 yukarıda, aşağıda 62.25 yukarıda.
Bunun da aşağısına inmek isterse burası destek alanı olabilir tabii ki ama 54 seviyesi kendisinin desteği olacaktır. Orge negatife bağlamıştı. Buradan bir spider line çizmiştik. Geldi oraya oturdu 50 hareketli ortalamaya, sonrasında üstüne çıktı. Buraya bakın, tam 72.50'ye vuruyor ve tekrardan 73.15'te kapatıyor. Burada düşünebileceğimiz 72.50 aşağıda, yukarıda da yine direnç alanı 77 olacaktır. 77 üstünde bir kapanış olursa yukarıda 88 seviyeleri var. 80 seviyesi pardon. Evet, GESAN'daki durumu konuştuk. GESAN'da kısa vadede bir pozitif uyumsuzluk var. Ama şu an için hala çalışmıyor. Allah maşallah. <clears throat> Burada 69.70'e dokunuyor ve 70,10'la kapatıyor. Burada 69.70 destek, 77 kendisinin direnci. Evet, 200 hareketli ortalamaları kesen bir kısa vadede ortalamalar vardı. Güzel bir teyite gittik. Burada bu golden paket seviyesini geçemeyerek tekrardan satışını sağladı. Ben güzel yerlere geleceğini umduğum bir şirket. Ama tabii şeyi çok fazla bunun. Her gün bakıyoruz da işte. Tekrardan tekrardan. Evet, 460 milyonluk bir ödenmiş sermayesi varmış. Gerçi o kadar da çok değilmiş. Yani. <clears throat> Evet. Durum bu. Mesela bunun gelmiş mi gelmemiş hala. Satışları iyi, FAVÖK'ü iyi, her şeyle güzel bir şirket. Bakalım ileriki seviyelerde neler olacak, izliyoruz arkadaşlar. Kocaer Çelik de yine hala pozitif, 51.66'da kapanmadığı sürece hiçbir problem yok. Güzel bir konsolidasyon yaşadı. Umarım toparlamayı sağlar gibi duruyor. Bakacağız. Kordsa'da yine güzel bir burada düşüş yaşamış. Gayet iyi. Sevindirici yani. 100 seviyesi kendisinin net alım mı satım mı yeri olarak, destek bölgesi olarak konuşabiliriz. Burada 103 bölgesi var. Bakın şurada bir engulfli yapı. Bu satıcılar kapanıyor ve büyük bir marubozu kemiksiz bir şekilde atılıyor buraya. Sonrasında yükselişe devam ediyor ve sonrasında engulfli bir yapı. Şimdi de burası direnç. 112 direnç. Aşağıda da burada gelmiş engulfli yerden onayını almış. Muhtemelen yukarı doğru gideceğini umduğum bir şirket yine. Ereğli Demir Çelik'te hala beklentiler offside. Hala bekleniyor. Hiçbir problem şey yok. Fazla bir şey yok yani. Evet, Ege Profil de bugün yine yükseldi ama endeksle birlikte o da bir geri çekilme yaşadı. 250'den 209.39'lara düşmüş. Yani söyleyebileceğimiz 204 altına bir kapanış yapmadığı sürece içinde kalmak. Bizim stratejimiz bize burada 145'lerde al vermişti. Hala bu alın içerisinde hiçbir şekilde sattırmadı. Bize devam ettiriyor. Aksa'da işte bir bedelsiz bölünme olayları var ama hala bir şey söz konusu değil. 104 altına kapanmasın demiştik. 104'te kapanmış. Güzel bir konsolidasyon. Umarım bu çanağın devamını getirir ve yükselişlerine devam eder diyelim.
Göltaş yine her zaman işte konuşuyorum. Beğendiğim bir şirket. Umarım yükselişine devam eder. 306 altına kapanmadığı sürece bir problem yok. Aşağıda 308, yukarıdaysa 338 seviyesi içerisinde izleyebilirsiniz. Evet, bugün ne sorulmuş? Bugün herkes Alfas sordu bana ya. Atilla Bey, Mertcan Bey, herkes Alfas. Alfas'a bakalım efendim. Evet. Şimdi Alfas arkadaşlar, şöyle bir haftalık açayım. Alfas. Evet. Mesela böyle bir yükseliş, akabinde bir düşüş. Bu düşüşün ardından burada golden paket seviyesinin geçilmesi lazım değil mi? Buraya kadar bir yaklaşıyor. Buralara gelmeden hemen hemen aşağı doğru bir kayma yaşıyor. Buradan net bir şekilde dönüş alıyor. Bu yapının içerisinde şimdi hangi hisse senedi olursa olsun 200 günlük hareketli ortalamasına geliyor ve 200 günlük hareketli ortalaması bunun için çok ideal yerlerdir. Şu an için 93.80'de görmüş olduğunuz gibi 200 hareketli ortalaması var ve buraya gelmiş. Ucuz mu? Ucuz. Uygun mu? Uygun. Teknik olarak konuşuyorum. Ha bunun altında işte atıyorum bunun altına gelip de bu bekleyemez mi? Bekler. O zaman da zaten hisse ayıya girmiştir. Yani bir problem var. Bakın burada gelmiş, tık yukarı çıkmış, geri aşağı, tık geri yukarı çıkmış. Burada bir yükselen üçgen çizmiş ve akabinde yükselişini yaşamış. Yani burada da yani buralar güzel yerler evet. Ama bu hissenin asıl yükselmesi gereken yer 103 bölgesi. 103'ün üstüne atacak. 103 üstüne attıktan sonra diyeceğiz ki hisse orta vade pozisyonda pozitife girdi. Sonrasında diyeceğiz ki bu bir düşüş yaşadı. Bu konsolidasyonun asıl yükselmesi gereken tarafı. Yani mesela bir yerden bir kar satışı yapıyor diyelim ki hani toramanlar, tombul parmaklar ve sonrasında bu satışın bitmesi için bir bölgenin geçilmesi lazım. Yani diyebilmemiz lazım ki bu bölgede geçilirse artık satışlar bitti, alıcılar piyasanın içerisinde. Bu bölgede bizim golden paket seviyesi dediğimiz şuradaki Fibo seviyesi. Bu Fibo seviyesi geçildiğinde de burası da 126, 129 ya da 130 sayalım kısa bir şekilde. Buraya geçildiğinde de artık yani satıcılar tamamen bitirilmiş. Alıcılık pozisyonuna geçmiş. Bunun ilk hedefi 170, sonrasında 276, 283 bölgeleri diyebiliriz. Şu an için böyle bir durum var mı? Yok. Evet. Ama bu durum olurken de işte 2-3 tane olasılığa bakmanız lazım. Buralar uygun mu? Uygun. Yani siz yatırımcıysanız tabii ki makul yerler. Ama siz bir trade mantığıyla düşünüyorsanız bu kesinlikle 103'ün üstüne atması lazım. 103'ün üstüne geçtiğinden sonra da burayı geçebiliyor mu ona bakmanız lazım. Burayı geçerse de artık yükseliş etabına başlayacağını konuşabiliriz. Durum bu Alfas tarafında. Alfas'ı yine hani bu kadar kişi sordu. Şöyle bir genel şeyine de bakalım. Şimdi satışlarını artırmış bir Alfas var. FAVÖK'ünü de neredeyse yani baya baya ondan daha fazla artırmış bir Alfas bizi karşılıyor.
Son şey hala gelmedi. Bakın sadece öz kaynaklarını bile %39 bir şekilde artırmış. Tüm çeyreklikleri güzel. Yani Alfas her şeyini şeffaf, özverili bir şekilde paylaşan bir şirket ve fiili dolaşım oranı %23. Çok iyi. Hisse başına karı 3,54. Yani bir lota 3,54 sadece kar sağlıyor bu şirket. Evet, şöyle baktığımızda da yine 110-120 seviyeleri şu an için normal bölgeleri diyebilir miyiz? Bakalım. Şöyle bir kısa bir kabaca bir hesap yapalım. Yani o bölgeler uygun olur. Ödenmiş sermayesi 368 milyona kurmuşlar bu şirketi. Sadece öz kaynakları 1.800 milyon olmuş. Yani hani katlamışlar bir şekilde, güzel. Piyasa değeri 20 katından işlem görüyor mu? Evet, görüyor arkadaşlar. 19 katından işlem görüyor. Ama enerji teknoloji tarafı bu şekilde ilerliyor. Ha, genel bir şekilde enerji teknoloji tarafında aksaklıklar, genel bir sektörde bir problem olursa bunların güzel bir düzeltmesi yaşanabilir. Ama şu an için bu piyasa böyle ilerlediği için şöyle rakip analizine baktığımızda ne söylüyor bize? Ortalama medyanı 12.31'miş. Mesela bu 19. Genel sektöre göre biraz daha pahalı. Burada FK'sına baktığımızda 27'ymiş mesela. Bizim neredeymiş? Alfas'ın kaçmış? 26. Tamam. Bu biraz iskonto güzel. Burada yine FD Favök yine iskontolu ama burada PD yani piyasa değeri olarak biraz pahalı. Mesela Astor'un 8.78, yine Smartg beğendiğimiz hisse senetlerinden birisi ama 28 katından işlem görüyor. Gibi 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 bakılabilir. Mesela Gesan 7, Europower 9, Yaotek 27-28 PD'lerden işlem görüyor. Bunlar da çok çok önemli. Durum bu Alfas tarafında. Kendi çarpanlarına bakabiliriz. Yani kendi çarpanları nasıl? Hadi diğer şirketleri boş verelim. Şurada 12 aylık açamıyor muyuz? Evet, ortalaması zaten bunun 37'ymiş. Şu an 26 FK'da. Ortalaması 26.30'muş çıktığı günden beri. Şu an için daha doğrusu 19 6 aylık veriyor. 26.30'muş mesela şu an için 19. Kendi çarpanlarına göre de ucuz. En düşüğü de bunun 22'ymiş. Burada 16'ymış gibi gibi gibi. Evet, bence iyi yerlere iyi şekilde geleceğini ben düşünüyorum. Takaslarına bakalım. Burada iş yatırım %13 ile en yüksek. Bakın Ocak'ta iyi çıkmış yabancı. 6 milyona yakın lot çıkmış yabancı. Yani bunu yabancı satmış biraz. Ocak ayında. Şubat verileri henüz gelmedi. Evet, Alfas tarafı da buydu. Bir arkadaşımız daha yorum yapmış. Onlara da bakalım. <clears throat> Birleşim lanet olsun, karanlık oda bile bastılar. 37'den 28. Hocam hala bir umut var mı? Hasan Bey var tabii ki ya. Ne demek ya? Hani Borsa İstanbul bugün alayım ya, bu borsa herhangi bir borsa. Yani bugün alayım yarın çıkayım yere değil ki ya borsa. Bu kağıt bizim, bakın bize burada al verdirdi. 8'li 9'lu seviyelerden. Biz 9'lu seviyelerden 45'e gittik. Bu ne demek?
5 kat, 6 kat yukarı gittik biz. 5 kat gittiyse 6 kat yazar. Bir de kendisi. Demek ki bu hissenin 45'ten burada 18'e 19'a düşmesi normal. Peki 19'dan çıktı 38'e 39'a. Sonrasında ne oldu? Bugün 28. Normal, çok normal. Yani bu bir konsolidasyon. Bu bir kar satışı. Yani böyle yükselişlerin bu konsolidasyondan olur. Bunu alır alır alır, oynar oynar oynar. Herkes bıktırır, yukarı gider. Şimdi bu şirkette yani bu şirkette ne sormuşsunuz siz? Bir umut var mı? Ya niye umut olmasın arkadaşım ya? Ne? Şöyle eğer teknik verilerle bakıyor olursak, tamam mı? Yani net bir şekilde bu 30'un üstüne geçmediği sürece alım yapılmaz orta vade. 33 bölgesi geçilmediği sürece net bir şekilde yukarıya doğru hedefler çizilmez. Bak burada golden paket seviyesi geçilmesi lazım. Ama bu hisseyi ise 200 hareketli ortalamalardan toplanılabilir. Buralardan seviye yapılabilir. Burası neresi? 25-26 bölgesi. Şimdi birleşim mühendisliği açtık. Yine satışları çok muazzam güzel. Buna istinaden aynı orantıda FAVÖK'ü de güzel. Öz kaynaklarını artırmış. Devamlı yeni iş ilişkisi açıklıyor. Ödenmiş sermayesi çok iyi. Fiili dolaşım oranı %48 ideal. 224 milyona öz kaynaklarını 860 milyon yapmış ki şirket kendi alanında bence çok iyi. Çok iyi işler de alıyor. Hani ben şirketi burada övmeyeyim, genellemeyeyim. Hani ben uzun vadede tuttuğum hisse senedi, onu söyleyeyim. Karlılıkları, şunları bunları gayet iyi. Tahsisi bölünüyor, temettü vermiş, veriyor. Faaliyet verilerini geçelim. Takasına bakalım. <clears throat> Takasında mesela işte yapay bir şekilde bölünmüş 4 ana hatta. Mesela bunda da Ocak'ta 1.630 bin lot çıkılmış. Fon pozisyonlarına baktığımızda işte burada Alt Batros diye bir katılım fon pozisyonu bile var. Yeni iş ilişkilerine baktığımızda <clears throat> sadece bakın Mart, Şubat, 10 Ocak, 2 Ocak, 19 Aralık 4,5 milyon euro, 5 milyon dolar, 157 milyon TL, 65 milyon, 67 milyon, 118 milyon. Yani işlerini iyi götürüyorlar. Bir şekilde cirolarını da iyi artırıyorlar. Gayet bu şekilde iyi bir şirket olduğunu ben düşünüyorum. Şimdi mesela buradan neye bakabiliriz? Analiz, aracı kurum beklentileri diyelim. Bakalım, bakalım birleşimi verecek ya. RSM yok. Evet. Yeni iş ilişkilerine girelim.
Buradan birleşim diyelim mesela. Evet. Mesela sadece yeni iş ilişkileriyle birlikte cirolarını %376 oranında artırmış bir şirket. Yani çalışıyor arkadaşım. Gidip saçma sapan şirketlerde kalacağınıza bunlarda kalmanız sizin için daha mantıklı olabilir mi acaba? Bilemiyorum. Bence öyle. Hani ben beğeniyorum, açık söyleyeyim. Net bir şekilde böyle. Ya kısa vadeli düşünmeyin Hasan Bey. Onu söyleyeyim ben size. Ne oldu grafikler? 12.03 kapanış 28 servet artacak. Ya arkadaşlar seçimden sonra çok iyi olacağını düşünüyorum. Şimdi seçim olayına da geleceğim. Yani bugün işte birkaç tane daha aracı yabancı kurum bizim faizlerimizin %60, 70, 80 ortalamalara çıkabileceğini konuşuyor. Bakın bu faizler çıkarsa biz ticari kredi alamayız. Ticari kredi alamayan şirketler biraz hezeyana uğrayabilir. Piyasada daralma olursa şirketler kar edemez. Kar edemedikçe şirketlere kötü yansır. Bilançolar kötü gelir. Ve bir şekilde bunu piyasa önceden fiyatlar ve borsa kötü bir şekilde etkilenir. Düşüşler yaşarız. Net bir şekilde onu söyleyeyim. Ha bu faizin artırması orta vade bizim için iyi mi? İyi. Biraz doları dizginler mi? Belki biraz dizginleyebilir ama bu dolar TL gerçek işte bu işte bugün Hakan Kara da yeniden grafik attı. Bir şekilde Merkez Bankası dolar yakıyor, yani dolar satışı yaparak dövizi durdurmaya çalıştığını söyleniyor. Bu doğruysa, yani bu şekildeyse ki hepimizin bildiği şeyler bunlar. Bir şekilde işler iyi gitmiyor. Yani bu eğer bir bırakılırsa nereye gideceğini biz bilmiyoruz. Hani net bir şekilde. Ama gerçekten bırakılırsa dolar TL atıyorum bugün 40-45'li seviyelere bir atak yaşayıp tekrardan 39-40 seviyelerinde bir konsolidasyon yaşarsa borsada da ne kadar arttıysa dolar bazında o kadar bir yükseliş yaşayabiliriz. Yani TL boyutunda. Ya eğer bu şartlar altında bir de faizi ise tabii ki yabancı da gelir. Yabancı gelirse senin benim gibi de yapmaz. Girer çıkmaz kolay kolay. Yani bir sene iki sene net bir şekilde oturur. Oturduğu yerin üstünde de alım yaparak Borsa İstanbul güzel yerler elbette gelir. Buysa bu. Başka türlü şu an için borsada olmak ip demek. Yani siz ipteyiz arkadaşlar. Biz ipteyiz, açık söyleyeyim. Hani bu zamana kadar dolar TL yükseldi. Biz de bu şekilde yükseldik. Yani durum bu. Hani benim aktaracağım bu. Bugünkü bir Parkmi, Ahgas, Gedik, Magen, Esen, Enerya, Tekfen, Empark gibi hisse senetleri yine hisse geri alım programına uyarak alımlarını yaptı. Bildirimlere baktığımızda bugün kimler yeni iş ilişkisi açıklamış? 12 Mart itibariyle şöyle iki tane Agrot 42 milyon, CVN yine 5 milyon 221 bin euroluk bir pardon 42 milyon dolar Agrot, 5 milyon 221 bin euro da CVN açıklamış. Gayet iyi kaplar. Bakın Agrot geçen sormuş muydunuz bunu? %289 oranında bir iş ilişkisini artırmış mesela. Güzel. Bakalım.
<clears throat> Bunlar işte ödenmiş sermayesi biraz fazlaymış. Agrotek. Bilmiyorum, olabilir. Güzel, bakacağız. Bunları da izliyoruz arkadaşlar. Durum bu. Son bilançolarda Tat Gıda'nınki gelmiş. Çelebi yine işte ödenmiş sermayesi düşük, güzel bir şirkettir. Burada Dok'ta belki güzel bir yeni kar açıklamış ama işte sadece böyle bakmak da yanlış oluyor. Tamamen şöyle bakalım. Evet, şu an için güzel bir yapı. Ama mesela şurada niye düşmüş çeyreklik net kar, değil mi? Atıyorum işte. Önemli olan sürdürülebilir güzellik. Mesela burada düşmüş, burada düşmüş. Bilemiyorsun ki 324 milyon TL'lik bir sermayesi varmış falan filan. Neyse, videoyu uzatmayalım arkadaşlar. Tedbirli hisselerde yarın 13 Mart itibariyle İzin ve Art MS, MMC, AS, Digate gibi hisse senetleri bunlar kredili alım ve açığa satış yasağı gelecek. Şu 3 senette de yine aynı şekilde brüt takas gelecekmiş. Yarın biten var mıydı? Vardı herhalde. 13 Mart itibariyle Mipas, P-Kart, Karye hisse senetlerinin bu cezaları son bulacakmış. Evet, durumda bu. Evet dostlarım, <clears throat> durumlar bu şekilde. Yani çok istekli tabii ki olmayacağız. Yani Borsa İstanbul tarafında böyle bir yapımız zaten var. Ha işte çok endeks bazında da düşünmemek gerekiyor. Hisse senetleri, bilişim tarafında ARDYZ, belki işte Arena da mesela güzel geldi. Arena tarafı da iyi bir bilanço açıkladı. Bunlar da yani güzel yerlere gelirse VBTYZ, ARDYZ, o zaman da düşüneceğiz. Yani biz hisse senedi bazında yatırım yapalım orta vade gibi. Herkese selamlar. Enseyi karartmayın. Her şeyin her zaman hep güzeli olur. Bakacağız. İşte 21 Mart'ta bizim faiz kararımız muhtemelen seçim öncesinde böyle bir faiz kararı zaten açıklanmayacak. Bakacağız dolar TL nerelere gidiyor. Yani piyasaya göre hareket ediyoruz arkadaşlar. Piyasa ne diyorsa onu yapmak zorundayız. Bazı yerler kırıldığında da satış yapmayı, zarar kesip bilmeniz lazım. Herkese selamlar diliyorum.